Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine karakter çıkarma taktikleri vereceğim. Öncelikle evet, hesabımıza geldik. Arkadaşlar başka türde videolar gelsin mi? Hep karakter çıkarma taktiği falan filan. Yine karakter çıkarma taktiği gelecek fakat gelmediği vakitlerde başka tür videolar da çekmeyi düşünüyorum. Siz yorumlara yazın. Raf ile yok. Bu taktiğimiz evet. Albay Raf ile maçta bir gol atacağız. İki büyük kutu açacağız. Pardon. 50 like istiyorum arkadaşlar. Bu videoya 50 like. Abone olmayı da unutmayın. Bir gol atmam lazım. Şu an. Abicim git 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 şuradan. Arkadaşlar bir golümüzü attık. Taktik bitti zaten. Bir gol atmayalım dedik. Kaç saat sürdü ya.
Yapacaksın. Haksız mıyım?
Al. Kazandık zaten. Falan bu ne ya? 83. İstediğiniz kadar kutu açın da. 65. Buradan bir Lex'i desteklemeyi bırakalım. Ay pardon, durdur diyoruz. Öncelikle ilk taktiğimiz bizde olmayan bir karakter. Mesela efsanevi mi istiyorsunuz? Efsaneviye. Ben Amber istiyorum. Bir kere tıkladım. Ardından efsanevi istediğimden bende de efsanevi var. Seçiyoruz karakterimize. Sizde efsanevi varsa deneyin. Fakat efsanevi yoksa gizemli deneyin. Sizde olan bir karakter türü işte. Sendimizi aldık. Üçüncü olacağız. Tek hesaplaşmada üçüncü olacağız. 5 kişi kaldı. 4, 3. Lan ölmeyin, ölmeyin, lütfen ölmeyin, lütfen ölmeyin, lütfen, lütfen, lütfen. Ve arkadaşlar üçüncü olduk. Çıkıyoruz. Bu karakteri seçtiğim için 3 kere hayır ya. Çık. 3 kere Sandy'ye tıklıyoruz. Sandy nerede? Burada. 1, 2, 3 ve kutularımızı açmaya başlıyoruz. Hoppa. 62'ye parlamadı. Bir daha deniyorum. 55. Biraz bu taktiği bu hesapta deneyeceğim. 27, 27.
Leon! Leon geldi. Leon çıktı arkadaşlar. Leon geldi. Leon geldi arkadaşlar. Oho! Leon geldi. Çok sevindim buna yalnız ya. Abi Leon. Leon. Oo arkadaşlar. Leon geldi. Hadi. İnşallah size de çıkar Leon. Yoksa bile istediğiniz karakter çıkan. Bunun için abone olup like atmayı unutmayın. O zaman diğer taktiğimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Son çıkan karakterimizle. Arkadaşlar bir de bu hesaba ücretsiz kutudan dükkandaki dün bakın buradan ne çıktı? Sprout çıktı. Evet arkadaşlar, öncelikle son çıkan karakterimiz Sprout. Sprout'u alıyoruz. Profilimize buradan sarı yapıyoruz. Bu sarı mı? Sarı sarı. Bir bu sarı var. Sarı yapıyoruz. Hesaplaşmada birinci olacağız. Hadi birinci olalım. Bu ne yap? Oğlum. Abi bu ne ya? Gittiniz gaz öldünüz. Şimdi öncelikle kutularımızı açıyoruz. Hop. 84. Şurada bir tane savaş kutumuz var. Onu da açalım. Tamam. Bu hesaba karakter çıkacak mı bilmiyorum. Elmasımızı alalım. 20 elmas oldu. Hop. 23. Tamamdır. Bu taktiğimizi denedik. Bu taktik işe yaramıyor. Siz yine de isterseniz deneyebilirsiniz. Piper vs. Arkadaş bir tane kulübe katılıp Piper vs'ye çağırmam lazım. Kazanmamız lazım arkadaşlar. Yani Mıstık çoğu güzel oynuyor. Ama Piper vs'de biraz düşük. Yakın karakterlerde bayağı iyi. Abicim ben de bayağıdır Brawl Stars pek oynamıyorum. Sınavlar var dediler. Ertelendi. O yüzden elimde alışamadım. Kupa düşüp durmaktan bıktım ya.
Öncelikle lazım ya. Arkadaşlar taktiği denemek için kolay, basit şeyler de deneyebilirsiniz. Tamam arzım ya. Aksesuarları hızlı kullandık biraz. Evet, farkındayım. Abicim ya. Hadi süre bit de şu kutuları açayım ya. <clears throat> Bıktım bıktım, bitsene artık ya. Zıplarsa diye bir hazırlık. Tamam. Aslında elim fena değilmiş yalnız. Bayağıdır oynamıyorum. Alışamadım da. Neyse. Büyük kutu. 67. Haydi bismillah. 7 yaz. Hadi aslanım 7 yaz. 7 yaz. 5 yazdı. Abicim güvenilmiyor ama artık yani. Güvenilmiyor ya. Evet. Arkadaşlar şimdiki taktiğimiz ise geliyoruz buraya. Pardon. Landy'yi destekliyoruz. Buradan değiştir. Landy. Landy. Landy'yi destekledik mi arkadaşlar? Buradan ayarlardan dil neredeydi o? Fransızca. Fransızca yapıyoruz. Buradan çıkmasını istediğimiz karaktere kaç kere? 10 kere tıklıyoruz. Ben Crow istiyorum. Yani Amber'da istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kere denedik. Buradan gelip Crow'a burada da 10 kere deniyoruz. Neredesin Crow? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buradan 10 kere denedik mi? Alıyoruz buradan altımızı. Yarasın. Yarasın şimdi. Bunu kime veriyorum? Max'e veriyorum. Mega kutuyu açıyorum. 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 5 yazdı ya. Arkadaşlar Leon'umuz çıktı. Hayırlı uğurlu olsun. Siz de videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Daha güzel videolar için kanalıma abone olduysanız o zaman videoyu sonlandırıyorum. Farklı videolar gelsin mi? Yorumlara lütfen yazın. Görüşürüz.